ABDULKADİR GEYLANİ HAZRETLERİNİ AĞLATAN OLAY. Abdülkadir Geylani Hazretlerine birisi bir köle hediye ediyor. Diyor ki, bu köleyi alın, zatınıza hizmetçi olsun. Köle hiçbir hakkı olmayan, efendisinin arzusuna tabi insan demektir. Daha doğrusu beşeri haklarının yarısı efendisinin elinde olan kimsedir. Abdülkadir Geylani Hazretleri köleyi alıyor, evine getiriyor. Evladım bak diyor, şu odalar yatma yeridir, şu elbiseler de giyilebilir. Yemek istiyorsan işte şu yemekler var. Ondan sonra soruyor, şimdi gördüm bunları, nerede yatmak istersin? Kölenin cevabı, nereyi münasip görürseniz. Peki hangi elbiseyi giymek istersin? Hangisini uygun görürseniz. Hangi yemeği seversin? Hangisini verirseniz. Köle böyle cevaplar verince Abdülkadir Geylani Hazretleri gözyaşı dökmeye başlıyor. Köle bu sefer tereddüt ediyor, üzülüyor. Acaba hatalı bir cevap mı verdim diye. Geylani Hazretlerinin gözyaşları sürekli akınca köle yaklaşıyor. Efendi Hazretleri, kusur ettiysem özür dilerim. Hata mı ettim acaba? Yok evladım yok. Hata etmedin. Tam isabet ettin diyor. Niye ağlıyorsunuz öyle? Deyince söylediklerini dinledim de ondan evladım. Ben yanlış bir şey mi söyledim efendim? Yok, yok. Doğruyu söyledin. Keşke senin bana bu yaptığın itaat gibi ben de Rabbime böyle bir itaatle kullukta bulunsam da ömrümde bir defa olsun Ya Rabbi senden hiçbir şey istemiyorum. Nereyi uygun bulursan o evde yatarım. Hangi elbiseyi münasip görürsen onu giyerim. Hangi rızkı verirsen onu yerim. Başka bir talebim yok senden diyebilsem. Onun için ağlıyorum evladım diyor.